Takım arkadaşımı nasıl zorbalıyorum? Oynat bakalım.
Valla öf, şunu ben bir alayım. Zırh alacağım hem de sonic sensör bir tane. Temiz. Mükemmel bir.
Sen şimdi klasik mi oynuyorsun lan?
Şimdi oynayacağım Deadlock diye.
Tamam gel kanka, ben oynayamıyorum zaten.
Sensör.
Şerif sana klasiği bana ver.
Ya yok.
Al al valla.
Hızlı ol.
Olmaz, kabul ederim.
Tamam al hadi. Ya al. Konuşmam.
Yok.
Konuşmam valla konuşmam.
Yok, ben de konuşmam alırsan.
Valla konuşmam. Lütfen. Oynamayacağım ki.
Gir hadi gir.
Oynamayacağım.
Ya al al hadi ya. Lan
Ne oluyor lan? He?
Sensöre takıldı.
Allah belanı vermesin senin.
Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be.
Biliyordum ha. Bu kadar ısrar etmenden anladım.
Ne?
Ayakta kalan son oyuncu.